Efendim merhabalar. Bir önceki programı takip edenler hatırlayacaklar. Yunus Emre'mizin şiirlerinden bir demet sunalım ve az konuşalım niyetiyle başlamıştık programa ama az şiir okuyup çok konuşarak bitirmek durumunda kalmıştık. Bizim Yunus'a azıcık daha devam edelim bu programda isterim. En son okuduğumuz şiirin bir mısrağı şuydu. Ne gördü Züleyha Yusuf yüzünde, işi efgan oluptur ışk elinden. Soru. Ne gördü Züleyha Yusuf yüzünde? Hazreti Züleyha, Hazreti Yusuf'u çok sevmiş. Ve Yusuf Aleyhisselam çok güzel bir zat-ı şerif. Şöyle söyleyelim. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam diyor ki, Allah güzelliği yarattı. Güzelliğin yarısını Yusuf'la annesine verdi. Diğer yarısını mahlukata taksim etti diyor. Şimdi buradan baktığınızda çok güzel bir zat. Hatta Hazreti Züleyha'nın Hazreti Yusuf'a muhabbetini duyunca o zamanın işte Mısır'ındaki hanımlar biraz da böyle alaya alarak duydun mu diyorlar işte vezirin karısı kölesinin olmak istemiş falan. Dedikodu çıkıyor, gıybet var. Hazreti Züleyha bunu duyunca onları yemeğe davet etmiş eve. İşte yemekler yeniliyor, içiliyor filan. En son meyve ikram edilmiş. Ellerinde bıçak, meyveleri soyacak Mısır'ın hanımları. Hazreti Yusuf'a diyor ki çık onların içine. Yusuf Aleyhisselam şöyle bir köşeden salınarak gelince kadınlar meyve soyuyoruz zannederek bileklerini doğramışlar. Ne yaptıklarının farkında değiller. Kur'an-ı Kerim'de o anı anlatırken diyor ki şöyle dedi o kadınlar diyor. Ma hâzâ beşeran in hâzâ illâ melekun kerîm. Bu bir insan değil, olsa olsa bir melektir. Böyle bir güzel zat. Şimdi soru şu. Yunus diyor ki ne gördü Züleyha Yusuf'un yüzünde? Ne gördü? İrfan ehli şöyle bir cevap verir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın nuru, Nur-u Muhammedi ilk yaratılandır. Sonra ondan diğer mahlukat, mevcudat halk edildi.
Mesela o nur Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a gelinceye kadar pak nesiller tarafından taşınarak getirildi. Adem Aleyhisselam ilk insan, ilk nebi, böyle iki kaşının arasından bir zikir sesi duymuş ve orada da bir nur, bir parıltı fark. Ya Rabbi bu nedir? O diyor benim Habibimin nurudur. O duyduğun ses de onun beni zikredişidir. Adem Aleyhisselam'la başlıyor macera. Sonra devam ediyor. İşte o nurun taşıyıcılarından birisi Yusuf Aleyhisselam. En son taşıyıcısı Hazreti Abdullah Efendimizin babası. Ondan önce de Amine validemiz. Ondan sonra da Amine validemiz, düzeltiyorum. Şimdi Hazreti Abdullah'a aşık bir kadıncağız varmış Kureyş'te. Aşık, yanıyor aşkından. Amine validemizle evlenince Efendimizin babası, o kadın dönüp bakmaz olmuş falan bir müddet sonra. Sokakta görüyor işte, ya yanıyordun, aşkından ölüyordun, bitiyordun filan. Çarşıda karşılaşıyor, kafasını çeviriyor falan. Hiç umrunda değil, herhangi biri gibi. Diyorlar ki ne oldu? Ya onda diyor bir güzellik vardı. Ben o güzellikten dolayı ona yandım, yıkıldım. Şimdi o güzellik yok. Amine'de bir başkalık var. Niye? Nur son taşıyıcısına, Amine validemize geçti. Validemiz kainatın efendisine hamile. Diyor ki Hazreti Züleyha'nın Hazreti Yusuf'ta görüp aşık olduğu şey Nur-u Muhammedi sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Ne gördü Züleyha Yusuf yüzünde? İşi efkan oluptur aşk elinden. İşte Züleyha'nın Yusuf'ta görüp vurulduğu şey Nur-u Muhammedi aleyhissalatü vesselam'dır. Nur-u Muhammedi'dir. Yok, devam edelim Yunus'la. Işk bezirganı, sermaye canı, bahadır gördüm cana kıyanı. Zihi bahadır, can terkin vurur. Kılıç mı keser himmet giyeni? Kamusun bir gör, kemterin er gör. Alı görmegil palas giyeni. Tiz çıkarırlar fevkal ulaya, bin isi gibi dine uyanı. Tiz indirirler tahte seraya, bin Karun gibi dünya kovanı.
Aşık olanın nişanı vardır. Melamet olur belli beyanı. Çün Mansur gördü, ol benem dedi. Dare çektiler işidip anı. Oda yandırdın, külün savurdun. Eyle mi gerek seni seveni? Zinhar ey Yunus gördüm demegil. Oda yakarlar gördüm diyeni. Muhteşem bir Yunus Emre'nin Aşk-ı Şerifi bu. Bestelendi de pek güzel bir besteyle de ışık. Vezir yanı, sermaye canı, Bahadır gördüm cana kıyanı. Çok da güzel bestesi var böyle alıp dinleyeceksin keyifli vakitlerde alıp götürecek. Neler neler diyor da Yunus. Ne dediğini diyecek bir başkası lazım. Devam edelim. Şimdi korkuyorum hani Yunus'un şiirleri ne diyor bahsine girdiğimiz anda bu defa o kadar çok konuşuyoruz ki şiir okuyamadan program bitiyor. Biz bir program daha yaparız Yunus'la. Öyle olmasın diye sözü bırakalım ve sahibine verelim. Yunus'a verelim ki söz dediğiniz şey zaten Yunus'un hakkıdır. Derler ki kişi işte nafile ibadetlerle Cenab-ı Hakk'a öyle yaklaşır ki Allahü Teala onun gören gözü, işiten kulağı, tutan eli, konuşan dili olur. O hadisi kutsiyi hatırlayın lütfen. Böylesi zatlar bir söz söyledikleri vakit onlardan konuşan Allah olur. Onların konuştuğu Allah olur. Onlarla konuşan Allah olur. Şimdi böyle zatlar söz söylediğinde o sözün dinleyene bir tesiri olur. O söz üstünden asırlar da geçse taze bir söz olarak kalır. İşte bunun için sözlerin büyüğü büyüklerin sözleridir diyorlar. Tevekkeli değil. Şimdi Yunus bir söz söyler, söylediği sözde Yunus yoktur. Allah vardır. Onun için de asırlar sonra bile bakın gezin Anadolu'yu şöyle bir dolaşın. Okuma yazma bilmeyen neneler Yunus'tan bir iki şiir ezber bilirler. Dedelerimiz ona keza filan. Allah unutturmaz bizim Yunus'u hatırlatmaya devam eder. Yunus'un diliyle 8 asır sonra bile nasihat etmeye devam eder, irşad etmeye devam eder, gönüllere safa vermeye devam eder. Eğer ete kemiğe büründüm, Yunus diye göründüm. İşte bu sözün hakkını hayatıyla vermemiş bir Yunus olsa çok daha unuturduk giderdik. Ne Yunus kalırdı ne Emre kalırdı. Diyor ki, ilahi bir ışk ver bana, kandalığım bilmeyeyim.
Yavu kılayım ben beni, isteği ben bulmayayım. Şöyle hayran eyle beni, bilmeyeyim dünden günü. İsteyeyim daim seni, ayruk nakşa kalmayayım. Al gider benden benliği, doldur içime senliği. Dirliğimde öldür beni, varıp anda ölmeyeyim. Gelirse göynüm dile, kim söye bana kim güle. Bari yanayın derd ile, halim dile gelmeyeyim. Boş yürürem yana yana, ciğerim gark oldu kana. Top ışk eser itti cana, nice zarı kılmayayım. Bülbül olayın öteyin, dost bahçesinde yatayın. Gül olup açılayın, ayrık dahi solmayayım. Işk durur derdün dermanı, ışk yolunda kodum canı. Yunus Emre eydir bunu, bir dem ışksız olmayayım. Bir dem ışksız olmayayım. Aşksız bir anım bile geçmesin. Yunus merhum diyor ki, aşk gelecek cümle noksan tamam olur. Bu çok enteresan bir ifadedir. Aşk gelecek cümle noksan tamam olur. Ne demek? Şimdi dön insan, her birimiz bir kendimize bakalım. Kendimize bir takım eksiklikler görüyoruz. Keşke ben şunu şöyle şöyle yapsaydım dediğimiz bir şeyler mutlaka var. Keşke şu halim şöyle şöyle olmasaydı dediğimiz bir şeyler mutlaka var. Dönüp cemiyete bakıyoruz. Keşke şu şöyle olmasaydı, bu niye böyle? Hani keşke ifadesi çok hoş değil de şu niye şöyle, bu niye bu dediğimiz şeyler var. Bizde de eksikler, kusurlar var. Toplumda da var, dünyada da var falan. Yunus'un cihetinden bakınca Yunus diyor ki hepsinin sebebi tektir diyor. Aşksızlık. Eğer diyor aşk olsaydı bunlar olmayacaktı diyor. Ha, burada aşkı da Yunus'un anladığı gibi anlamak lazım ama. Yunus'un anladığı aşktan mahrum olduğumuz için işte bugün biz eksiyiz, cemiyet eksik, yanlışlar var, kusurlar var, dünya böyle falan. Eğer o Yunus'un anladığı manada bir aşkın sahibi olsa, yani bir dem ışıksız olmayayım derken kastettiği aşk neyse aslında onun ipucunu yukarıda veriyor. Ona sahip olsak her şey çok başka olacak. Diyor ki, ilahi bir aşk ver bana.
Kim olduğumu bilmeyeyim diyor. Kaybedeyim kendimi. Arasam da bulamayayım. Böyle bir aşk. Hani beni benden alacak. Aradan kaldıracak bir aşk. Şöyle hayran eyle beni. Bilmeyeyim dünden günü. Bugünle yarının, dünle günün farkını falan bilmeyeyim. Zaman maman alsın başını gitsin. Hep seni isteyeyim. Senden başkasına kalmayayım diyor. Senden başka bir şey dikkatimi çekmesin. Şimdi burada tabii şöyle bir şey var. Diyor, hep onu ne yapacağız abi? Elimize bir tesbih alacağız. Bir köşede oturacağız. Dünyadan el etek çekeceğiz. Allah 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 Allah. Böyle mi? Yok, bu değil. Zihninde ve kalbinde evvel emirde yeri o tutacak. Onun senden istedikleri tutacak. Ölçüyü böyle koymuşlar. El kârda, gönül yarda. Şah Nakşibend Efendimiz için buyururlar. Birisini görmüş de işte Kabe'nin örtüsüne yapışmış. Ağlıyor falan. Böyle bir şey yapmış. Hoşlanmamış onun halinden. Sonra bir başkasını görmüş. Aa, elinde para sayıyor falan. Ona bakmış böyle ne kadar güzel. Demişler ki efendim birisi hani Allah derdiyle Kabe'nin örtüsüne yapışmış ağlıyor. Öbürü bir köşede para sayıyor. Buna böyle baktınız, buna böyle hikmeti. Şöyle dediği rivayet edilir. O ağlayan var ya, onun gönlünde dünyadan başka bir şey yoktu. Gönlü dünyaydı. Ama o para sayan var ya, onun kalbinde de Allah'tan başka bir şey yoktu. Bakın buradaki ölçü önemli. Halktan bain, hakka kain diye ifade ederler. Halkın içinde hakla. Gün içerisinde işini yap, işinin en iyisini sen yap. Ama o işi kulluğundan bir parça haline getir. İbadet gibi bir şey olsun senin için. O kalitede yap. Öyle güzel yap. İbadetler aradan çıkartılması gereken şeyler olmasın. Hayatının esası, gününün özü, işte gününü namaza göre böl. Yani şunu deme, şu namazı bir aradan çıkarıvereyim falan. Değil. Git o namaza bir vakit ayır. Zihninde, kalbinde evvela kulluğun olsun. Evvela kul olacağın Rabbin olsun. Diğer şeyler yana arkası sıra. Hayat devam etsin gitsin. Şu bak. Dirliğimde öldür beni, varıp anda ölmeyeyim diyor Yunus. Ölmeden evvel ölünüz. Var ya, hesaba çekilmezden evvel kendinizi hesaba çekiniz. Bunu yapan diyor, bu bir nevi tabir amiyaneyle söyleyelim, antrenman gibi. Sağlam sıkı antrenman yapıyor uşaklar, topçular falan. Sonra maça çıkıyor. O antrenmanda ne kadar sağlamsa maçta o kadar güzel geçiyor. İyi geçiyor, idmanlı.
Şimdi insan kendini muhasebeye çekerse, akşam, her akşam diyor ki bugün ne yaptım? Bir bir tartıyor filan, yanlışına tövbe ediyor, iyisine hamd ediyor falan. Günlük bu muhasebe sürekli bir hesaba çekiş, hesaba çekiş. Daimi bir murakabe hali, mümin kalbi kuş gibi ürkek hadis-i şerifi. İşte onu burada hatırlayalım. Böyle olursa diyor, yarın hesaba çekildiğinde de idmanlı çıkar. Çünkü zaten kendisini hesaba çekmiş. Bir de oradaki hesap sıkıntılı. Niye sıkıntılı? Demişler ki kork o mahkemeden ki hakimin kendisi şahittir. Değil mi? Bir yevmiddin, gelecek din günü. Hakim, ahkemül hakimin, Cenab-ı Hak orada seni mahkeme edecek. Şahit kim? Şahit de Cenab-ı Hak. Şimdi dünyada bir davayı kazanmak için hakim karşısına çıktığında şahidin var mı diye soruyorlar. Şahidi getiriyorsun da muteberse eğer hadi kurtardık diyorsun. Orada şahitle hakim aynı zat. Öyle bir mahkeme. Oradaki hesaba çekilişten korkulmaz mı? Korkulur. İşte burada kendini hesaba çekenler orada umulur ki biraz rahat edecekler. Burada ölmeden evvel ölenler ölümle beraber ölmeyecekler. İşte Yunus'un ifadesi, ölürse ölen hayvan imiş, aşıklar ölmez. Onu da ölürse ten ölür, aşıklar ölmez falan diyorlar. Gerek yok. Hani bugünkü hayvanseverlere hoş görüneceğiz diye, Yunus'a onu dedirtmeyeceğiz diye Yunus'un dediğine bühtan etmenin alemi yoktur. Yunus bir şeyi öyle söylemişse o şey Yunus'un söylediği gibidir. Yunus'u bugün insanla sevdireceğiz diye orasına burasına takıp takıştırdığımız vakit ortada Yunus'tan eser kalmaz. Bırak bugün insanı Yunus'un dediğini anlayacak kıvama gelsin. Tabii yoksa onlar anlasın diye Yunus'u böyle yapalım. Onlar anlasın diye hadisi böyle yapalım. Onlar hoş görsün diye ayet eyvah eyvah eyvah. Elde ne kaldı? Koskoca bir hiç. Bir başka Yunus Emre şiiriyle devam edelim. Çok güzeldir. Çok güzeldir. Anlayana pek çok söz söyleyen bir Yunus şiiridir. Diyor ki, dost senin ışkın oku key katı taştan geçer. Işkına düşen kişi can ile baştan geçer. Dünü günü zar olur, ışkın ile yar olur. Endişesi sen olan külli teşvişten geçer. Yoluna girenlerin yüreği yanar olur. Derdi seri sen olan dükeli işten geçer.
Ariflere bu dünya hayalü düş gibidir. Kendiyi sana viren hayalü düşten geçer. Gerçek aşık ol ola, can vermeye ol ive, dost ile bazar için nice bin baştan geçer. Bu dünyanın sevgisi avlu aşa benzer. Ahirin sanan kişi avlu aştan geçer. Başında aklı olan ücretle amel kılmaz. Hurilere aldanmaz. Göz ile kaştan geçer. Yunus'un gönlü gözü doludur hak sevgisi, sohbet ihtiyar eden yadu bilişten geçer. Başında aklı olan ücretle amel kılmaz deyince rahmetli Fethi Gemuhluoğlu abi geldi gönlüme. İşte bak Fethi abi de bir Yunus devletiyle behredar olanlardan biridir. Arada var bu kadar asır. Olsun. Yani Yunus'un Rabbi Fethi abinin Rabbinden gayrısı değil. Ona verdiğinden ona da bir şey vermiş. Fethi abi dermiş ki akıl kutsaldır, kıymetlidir. Çünkü din bile akıl sahiplerine teklif edilir. Akıl önemlidir. Fakat akıl akılsızlara gerektir. Aklı olanlar aşkı seçsinler. Aklı terk etsin. Akıl akılsızlara gerektir. Aklı olan aşkı seçer, aklı terk eder. Fethi abi güzel adam. Allah rahmet etsin. Bitirirken dermiş ki akıl yemek yerken üstüne dökmemek içindir. Başka bir şey yaramaz. Fethi abi rahmet olsun.